Bir araştırmacı hücre bölünmelerini incelerken aşağıdaki tabloyu elde ediyor. Biyoloji öğretmeni öğrencilerinden tabloyu inceleyerek hücre bölünmeleri ünitesinde öğrendikleri bilgileri dikkate alarak yorumlamalarını istemiştir. Buna göre hangi öğrencilerin hücre bölünmeleriyle ilgili yorumları doğrudur şeklinde sorumuz. Evet, Mesut sıcaklığın artışı daima hücre bölünme hızını artırır şeklinde ifade etmiş. Tabloyu incelediğimizde insan deri epitel hücresi on beş santigrat derecedeyken kırk sekiz saatte bölünür. yirmi santigrat derecede otuz altı saatte, yani hızlanmış. otuz altı santigrat derecede ise yirmi dört saatte daha da hızlandığı görülmektedir. otuz dokuz santigrat dereceye çıktığında ise otuz saate kadar çıkmış. Dolayısıyla yirmi dörtten otuza çıktığı zaman yavaşladığını burada görüyoruz. Burada ise hücre bölünme hızı daima artar şeklinde ifade ettiği için bu bilgi, yani Mesut'un yorumlaması yanlıştır. Gürkan ise bakteri hücresinde bölünmenin daha hızlı olmasının nedeni D N A replikasyonu sitokinezin takip etmesi, karyokinezin gerçekleşmemesidir. Evet, Escherichia coli bakteri hücrelerini incelediğimiz zaman e, bölünme hızı daha fazla daha hızlı gerçekleşmektedir. Çünkü on beş santigrat derecedeyken kırk beş dakikada, yirmi santigrat derecede otuzda, otuz beş santigrat derecede ise yirmi dakikada gerçekleşmiş. Dolayısıyla biri saat, diğeri ise dakika, e, bakterilerin bölünme hızlarının daha hızlı olduğu görülmektedir. Bakteriler prokaryot yapıya sahiptir. Prokaryot yapıya sahip olduklarından dolayı karyokinez görülmez, yani çekirdek bölünmesi görülmez. E, dolayısıyla Gürkan'ın ifadesi, yani yorumu doğrudur. Murat'ta ise hücre bölünmesinin tamamlanma süresi hücrenin kromozom sayısına bağlı olarak değişir. E, bu, buradan bu tablodan bu yorumu yapamayız. Dolayısıyla bu ifadeyi de doğru olarak kabul edemiyoruz. Metin, bakteri hücresinde otuz beş santigrat derecede bölünme süresinin kısa olmasının nedeni İ ipliklerinin oluşumu için optimum sıcaklığın otuz beş santigrat derece olmasıdır. Metin'in yorumunda da e, doğru kabul edemiyoruz. Çünkü İ iplikleri e, bakterilerde yoktur. Çünkü prokaryot hücre yapısına sahip bakterilerde İ iplikleri bulunmaz. Yani oluşmaz diyelim. Dolayısıyla Metin'in yorumu da yanlıştır. Bizden istenen ise hangi öğrencilerin hücre bölünmeyle ilgili yorumları doğrudur diye sorulduğundan sadece Gürkan'ınki doğru olduğundan cevabımız B şıkkı olur. Kontrolsüz hücre bölünmesi sonucu oluşan hücre kitlesine tümör denir. Bilgisini veren biyoloji öğretmeni tümör oluşumunu daha iyi açıklamak için etkileşimli tahtada aşağıdaki şekli göstermiştir. Buna göre tümör ile ilgili olarak bir, iki, üç, dört yorumlarından hangileri yapılabilir şeklinde sorulmuştur.
Evet, yorumlarımızı incelediğimiz zaman birincisi, kötü huylu tümörlerde tümör hücreleri geliştiği dokularda kalmayıp vücudun diğer bölgelerine yayılabilir. Evet, doğru. İkincisi, hücre döngüsünün kontrolünü çevresel faktörler bozabilir. Evet, hücre döngüsünün kontrolü çevresel faktörlerle bozulduğunda e, hücre tümör yani kontrolsüz bir şekilde çoğalmaya başlar. Bu da doğrudur. Üçüncüsü, tümör hücrelerinin vücuda dağılıp metastaz yapmasına kan ve lenf dolaşımı etkilidir. Metastaz yayılmasıdır. Dolayısıyla tümör hücrelerinin e, vücutta kan ve lenf e, dolaşımı ile yayılması mümkündür. Doğru. Dördüncüsü, tümör tedavisinde radyoterapi ve kemoterapi yöntemleri kullanılır. Evet, bu da doğrudur. Dolayısıyla yorumlardan hangileri yapılabilir diye sorulduğundan dört yorumda yapılabileceği için cevabımız E şıkkı olur.